yüz seksen bir yılını kutladığımız Ulu Çınarımız olan P T T'de son dönemde yaşanan olumsuzluklara ve usulsüzlüklere şahit olmaktayız. Asırlar boyunca kamusal görevini yerine getirerek aziz milletimize hizmet veren P T T'miz iki bin on yedi yılına kadar altın yumurtlayan tavuk olarak tabir edilmekteydi. Ancak gelinen noktada Ulu Çınarımız anılan tarihte varlık fonuna aktarılmıştır. Varlık fonuna aktarıldıktan sonra her geçen yıl bir öncekini aratacak mahiyette zarar açıklamaktadır. Bu da yetmezmiş gibi zararın kaynağı olarak personel giderleri gerekçe gösterilmektedir. Az personel, çok iş ve çok kar mantığı ile iş ve işlemleri yürütmektedir. Sadece bununla da yetinmeyerek Genel Müdürlüğün verdiği şifahi bir talimat ile devir oranlarını azaltmak için personel alımı yerine taşeron firma personellerine kanunsuz ve hukuksuz olacak mahiyette tebligat evraklarını emanet etmektedir. Bu işleri firma çalışanı emekçilerimizi ateşe atmak suretiyle kendilerine yaptırmaktadırlar. Bunun bir örneğini de basın açıklaması yapmak için seçmiş olduğumuz Adana ilinde görüyoruz. Adana'da ve diğer illerimizde işleri yoluna koymak maksadı ile Genel Müdürlüğün şifahi talimatını kanunmuşçasına uygulamaya olan tüm başmüdürlüklere Adana ilinden sesleniyoruz. Kanunsuz emri uygulamaya devam etmeyin. Her koşulda görevini vatanına, milletine hizmet etme bilinciyle yerine getiren pandeminin kahramanları emekçi kardeşlerimize psikolojik şiddet, baskı ve mobbing yapmaktan vazgeçin. yüz yirmi adet gönderi dağıtımı için sayı dayatması ve teslim oranlarının yüzde doksan olması gibi nereden geldiği belli olmayan usul, esas ve mevzuata aykırı ucube emirleri vermekten vazgeçin diyoruz. Yaşanabilecek her türlü olumsuzluklarda Güven Haber Sen olarak konunun sıkı bir takipçisi olacağımızı bilmenizi isteriz. Bu vesileyle Genel Müdürlüğün almış olduğu ancak yazılı olarak tebliğ etmeye cesaret edilemeyen bu hukuksuz kararı kınıyor ve bir an evvel yeteri kadar personel alımı için gerekli adımların atılmasını istiyoruz. Değerli basın mensubu arkadaşlar ve emekçi kardeşlerim, Güven Haber Sen olarak personel alımının bir an evvel yapılmasını beklediğimiz gibi özlük ve mali haklarımız için de mücadele, mücadelemizi vermeye devam edeceğiz.
Taleplerimizi maddeler halinde sıralayacak olursak, birinci olarak eşit işe eşit ücret, performans dayatmasının kaldırılması, tek kişilik şubelerde güvenliksiz çalıştırılması, fakülte mezunu dağıtıcı personellerin koşulsuz şartsız gişe ve büro görevine atanması, dokuz yıldır yapılmayan görevde yükselme ve ünvan değişikliği sınavının bir an evvel açılması, mağduriyet yaratacağı bilinen sayı ve yüzde doksan teslim oranı dayatmasına son verilmesi, mesai saatleri haricinde karşılıksız online eğitime son verilmesi, fakülte mezunu posta dağıtıcılarının koşulsuz şartsız gişe ve büro görevine çekilmesi, görevde yükselme ve ünvan değişikliği sınavının açılarak torpile dayalı atamalara son verilmesi, üç yüz doksan dokuz sayılı kanun hükmünde kararnameye tabi çalışanlarımızın daha önce söz verildiği gibi kendi statüsünde yükselmesinin sağlanması ve İ H S dayatmasına son verilmesi.
Bravo.
üç bin altı yüz ek gösterge kapsamında P T T personellerinin de dahil edilmesi, fiili hizmet zammı ve yıpranma payı. Tüm kurumlar için talep edilen üç bin altı yüz ek göstergenin P T T emekçilerine de verilmesi gibi birçok çalışmayı da hayata geçirmek için var gücümüzle çalıştığımızın bilinmesini istiyoruz. Değerli basın mensupları ve emektar kardeşlerim, nasıl ki bir polis memuruna her gün elli hırsız yakalayacaksın denilmiyor ise ve nasıl ki bir doktora günde on ameliyatı hayata geçireceksin denemeyecekse, bir posta memuruna da sayı dayatması asla kabul edilemez. Daha düne kadar drone ile posta dağıtmak isteniyorken şimdi taşeron personele tebligat yaptırılması kabul edilebilir bir durum değildir. Bu itibarla dağıtım aksaklığının simgesi olacak olan posta güvercinlerimizi göreve davet ediyoruz ve ivedilikle personel alımının yapılmasına dikkatleri çekmek istiyoruz arkadaşlar. Katılım sağlayan herkese yürekten teşekkür ediyorum ve sorunlarımızın bir an önce çözülmesi için var gücümüzle her sorunu her ilde dile getireceğimizin bilinmesini istiyoruz. Yaşasın Güven Haber Sen, yaşasın Birleşik Kamu İş ve yaşasın örgütlü mücadelemiz diyorum. Sağ olun, var olun. Teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.